Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi yeni bir tane e, YouTube'da bir hoca türemiş. Yapmak, e, yükseltmek, kendi e, öngördüğü şeylerle fenomen olma gibi. Şimdi arkadaşlar bakın, e, hani o hoca şöyle yapıyor ya, işte şuradan şöyle yapacaksınız da işte böyle indireceksiniz, ilk burayı okuyacaksınız gibi bir şeyler söylüyor ya. İşte şimdi ben size şunu demek istiyorum. İnsanın beyni, aklı varsa zaten anlar, bir şeyleri farkına varır. Bakın, e, onlarca deneme çözdüm, onlarca şeyler yaptım ki herkese kendiniz de deneyebilirsiniz. Yanlış dediğiniz bir konu veya aklınızda bir soru işareti kaldıysa. Şimdi o kadar deneme çözüyoruz. Lakin her denemenin bir satırında mesela şurada, tamam mı? Şu tarafta şu şurayı mesela ne yapıyoruz? Tamam, burayı anlıyoruz mesela. Örnek verdim. Mesela diyor ki hoca işte şurayı karala, şöyle karala. Karaladık sayın. Çünkü okuyacağım birazdan. Çözeceğiz. Şimdi işte burayı karala. Ya arkadaşım burada diyor ki yapay iklim etrafını sardı. Bile kapıdan girdiğin an bak sardı bile. Kapıdan girdiğin an sokakla ilişki kesilmişti. Şimdi atmosferle ilişki kesildi. Sentetik bir keyif damarlarına yayılmaya başladı. Valla ben kendi şahsımca diyorum. ÖSYM bak tamam, bu sorunun şeyini burada yapabilirsin. Ama ÖSYM'de çıkan e, tüm sorulara bakın. Tamam mı? Bakın hani hepinizin elinde bir iyi kötü bir internet, bir telefon var arkadaşlar. Tamam mı? Buna bakın. Bakın ÖSYM mesela birinci parçayı bura koyuyor. Birinci, ikinci parçayı bura koyuyor. Üçüncü parçayı bura koyuyor. Dördüncü parçayı bura koyuyor. Şimdi hoca diyor ki ya şurayı okumanıza gerek yok. Burayı silin. Ya hocam burayı okumazsak zaten biz bu şıklardan buranın anlamını çıkaramayız bu şıktan. E hoca kendi kafasında bir kitap çıkarıyor. Ya diyor ki işte vay efendim işte bir kitap çıkarayım ben. İşte ben tüm konuları şuraya dağıtayım. Şurada dursun. Öğrenciler de buna yönelik çalışsın diye. Aslında bakın bugüne kadar çıkmış ALES sorularında, T Y T sınavlarında, D G S sınavlarında, K P S S sınavlarındaki herkese ben bir K P S S'ye çalışan bir öğrenci olarak konuşuyorum. Hocam hoca değilim bu arada. Çünkü herkesin beyni var, herkesin aklı var. Bir hoca mesela. Ya bir hoca hocadır. Birisine bir şeyler öğretmek için. O hoca da hocalıktan çıkar birisi öğrendiği için, birisi öğrendiği için de birisi başka bir hocalığı işte bilmeyene öğretecek olana hocalık yapar. Bunlar böyledir. Yani şöyle bir durum var.
Ya hocam işte velhasıl vel kelam sen daha iyisini biliyorsun, işte e, sen daha yap- iyisini yaparsın işte gibi bir akılda bir tümer sorular oluyor. Bazı öğrenci arkadaşlar. Niye arkadaşım bakın. K P S S yine diyorum bakın, farklı yayınlarda farklı yayınlarda bunları yapabilirsiniz. Bu kabiliyete sahip olabilirsiniz. Ama ki ÖSYM'nin T T A Y T aman e, farklı olur ya, örnek veriyorum işte D G S, ALES, K P S S gibi bu sorularda bunları yapmak gibi bir şansınız yok. Ki e, zaten deform edilmiş bir sorular da böyle bir sorunun sorulacağı bir mantığa akla sığmıyor. Hoca tutturmuş maşallah çok güzel. Vay efendim şuradan okuyacaksınız. Vay efendim ilk önce E'den başlayın. Vay efendim ilk önce seçeneği okuyun, sonra şıkları okuyun. Buradan araş. Tamam, onun kendince fikridir. O öyle yapıyordur. Onun kapasitesi o kadar çalışıyordur. Onu yapıyordur. Ona bir şey demeyiz. Ama milyonlarca bir öğrenciyi yanıltmanın da bir alemi yok. Bir doğru bir şeyi yanlış bir şeye çekmenin de bir lüzumu yok. Kısacası arkadaşlar bakın, hakkınız var, fikriniz var. Buradan kim olursa olsun ben K P S S'ye çalışan bir öğrenciyim. Orta öğretime sınava çalışıyorum. Burada altı buçuk gibi bir ay kaldı. altı, altı buçuk gibi fark etmez. Ama dediğim gibi biraz akıllı düşünün. Bir şeylere hani yanaşacaksanız hem fikir olmadan, başkasına danışmadan, şundan bundan falan değil. Bunu sadece size örnek göstermek için yaptım. Ve şimdi de hadi çözelim. Diyor ki bak ben tümünü okuyacağım ha. Ya diyor ki hocam işte vay efendim işte diyor herkes diyor yapar diyor bir iki saatte diyor. Önemli olan diyor tıkır tıkır yapman diyor. Dakikayla şey yapacaksın. Ya kardeşim zaten dakikayla yarışacak adam dakikayla yarışacak adam zaten hızlı okuyan kişidir. Dakikayla yarışacak adam mesela onlarca kitap okuyan bir insan gördüm. Adam üç beş tane paragrafı zor ok- şey yapıyor, okuyup zor anlıyor. E bu nasıl bir fikir? İşte böyle olmamalı. Çok kitap okumayla, çok paragraf çözmeyle, vay efendim çok bir şeyleri anımsatmayla bir şeyler olmuyor. Bir şeyleri anlayarak, ondan verim alarak yapmak lazım. Ya Allah aşkına bir tane buğday ekiyorsun. O buğday ektiğinden bir süre sonra büyüyor. Ondan verim alabilirsen yüzün gülüyor. Alamazsan çirkefleşiyorsun. Ya ben de bir hata yaptım, bir yerde hatalarım var diye. Bundan örnek veriyorum yani. Arkadaşlar biraz dikkatli olalım. Sınavlara yönelik çalışacaksak da sınavlara yönelik çalıştığımızda da amacımız bir şeylere yanaşmak olsun. Başkalarının aklıyla değil. Kendi bildiğinizle kitaplarda ciddi manada farklı güzel kitapları çıkarmış bazı hocalarımız var. Onların kitaplarıyla falan bir şeyler yaparsınız. Bu kitabı da burada göstermeyeceğim. Reklam olmasın. Haydi hep beraber okuyoruz arkadaşlar.
Diyor ki işte geldin, A V M'desin. Mis gibi havalandırma kokusunu içine çekerek vitrinden oluşan cam duvar boyunca yürüyebilirsin. Güvenlikten geçtin diye havaya girme yalnız. Kameralar sana doğrultul-, doğrultulmuş durumda. Suçlu olma ihtimalin sende saklı. Hava ne güzel değil mi? Öyle dışarıdaki gibi müjdeleri dışında. Yapay iklim etrafını sardı bile. Atmosferle ilişkin kesildi. Sentetik bir keyif damarlarına yayılmaya başladı. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. A V M'ler bizlerin hayatına renk katmak için oluşturulmuş ticaret. Ya geç, bu soruyla alakası yok ki. A V M'ler insanların güvenli alışveriş yaptığı alanlardır. Doğru. A V M'lerin iyi, iyi, iyi iklimlendirilmiş ve aydınlatılmış ortamı insanların daha mutlu olma. Geç, bunu da geç. A V M'ler insanların gerçeklikle ilişkisini kesen aslında var olmayan bir mutluluğun yaşandığı yap- ya geç. Bunun alakası yok ki kardeşim. A V M'ler bugünün şartlarında artık insanların ihtiyaçlarını karşılamaları için her şey... Ya Allah aşkına arkadaşlar, cevabımız B'dir. A V M'ler insanların güvenli alışveriş yaptığı alanlardır dediğinde bak yan, e, geçtin, bak güvenlikten geçtin diye havaya girme. Yalnız kameralar sana doğru saklı. Hava ne güzel değil mi diye. Cevabımız burada da arkadaşlar, cevabımız nedir? B'dir. Bu kadar. Bir şey yok ki. Bu kadar. Ya bunun anlatılacak veya abartılacak bir ortamı söz konusu değil. Düşünün, taşının, güzelce yapın arkadaşlar. Bakın sınav sizin sınavınız. Aylarca, yıllarca çalışıyorsunuz. Yaptığınızın da bir mantığı olsun. Şimdi her hoca bir YouTube'dan bir ders çekiyor. Her hocayı hani ben de dinliyorum, tamam. Kaliteli hocaları dinliyoruz, seçiyoruz. Şimdi Allah var. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi baktığında yanıltmacı mesela bir Ramazan Öz, Özkars mıydı? Bir hoca vardı. Matematikten böyle kafasına göre uydurmuş bir şeylerle bir şeyler yapıyordu. İşte böyle hocalara pampiriklik yapmayın. Hani açık ve net söyleyeyim. Ben açık sözlü birisiyim. Hani mert olmaktansa namert olamam. Neden dersiniz? Çünkü yanılgı çok. Yani yanılgı payı çok olduğu için şimdi kalkıp da sen mesela e, bir x'i x ile çarptığında mesela x a veya a, iki tane a'yı çarptığında ne oluyor? X e, a kare oluyor değil mi? Mesela o farklı bir düşüncelerle bir şeyleri yapıyor. Yani bunlara yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başkalarının ne deyişleri sizler için önemli değil. Siz kendinizi bildikten sonra ki o yapabilme reformunu kendinizde tanıdıktan sonra, kişisel düşüncelerinizi kendinize aldıktan sonra kimin ne dediği, kimin ne yaptığı umrunuzda dahi olmasın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Aylarca çalışıyorsunuz. Yani ben de öyleyim. Sabah beşe kırk iki geçe kalkıyorum bakın, bazen programlara uyduramıyorum. Hani ama hiç de bırakmıyorum. Çünkü buna karşı bir alacağımız, bir umudumuz, bir sınava ve bir buçuk, bir buçuk ay oldu ben çalışalı bak. Şimdi matematiğiyle Türkçeyi durdurdum. Türkçeyi matematiği götürmeye çalışıyorum. Şimdi demek istediğim bu yani. Yani e, işte vay doping hafızaymış ya, işte e, bilmem farklı bir şeymiş, vay animasyonlu görüntüymüş ya, videoymuş ya, şuymuş ya, buymuş. Animasyonlu şu bu görüntülere de gerek yok. Para tuzağı bunlar bakın. Aklınızda olsun. Para tuzaklarına da kapılmayın. Bunlar yalan mıntıra, e, işte saptırma, yalan tarak işleri. Bunlara para vereceğinize, tamam mı? YouTube'dan hocayı izleyin. Ya en azından bir karınız olur, anladınız mı? Bir şey yaparsınız. Mesela bir para verdiğinde bir şey değerleniyorsa onu yapmak zorundasın ama onu yapmıyorsun. Bu çok acı bir şey aslında ki karşılığını göremeyeceğin bir şeyin amacına ulaşmak da çok kötü bir şey. Karşılığını göremiyorsun ama daha doğrusu karşılığını görüyorsun, parayı veriyorsun. Mesela ben adama dedim, nabzını yokladım. Hasan mıdır, Halil mi? Halil hoca mıyım dedi, bir şey dedi. Bu e, yapay zeka mıdır nedir ismini unuttum her neyse arkadaşlar. Doping hafıza gibi bir şey işte ya. Orada burada reklam yapıp duruyorlar. Her neyse şöyledir, böyledir falandır filandır işte on sekiz e, yalan olmasın on yedi bin liradan dedi sana dedi sekiz bin liraya dedi. İşte arada yedi, altı yedi bin lira fark var dedi, sana sekiz bin lira dedi, on tane de yanında kitap dedi vereyim dedi. İşte falandır filandır. Ya hoca ne anlatıyorsun? Hatta dedim biliyor musun orada taşak geçtim hocam dedim, ben babama da söyleyeyim, babam arayın siz falan diye öyle bir taşak gezdirmesi yaptım ağzımda. Adam işte diyor ben arayamam. Sen yavşağın tekisin oğlum. Sen de yavşaktan ileri kalan bir yavşak bir hocasın. Hoca olmamış, karaktersiz, üç beş menfaatin üzerine para uğruna her şeyi yapan gaddemar bir insansın. Mahlukatsın. Hoca değilsin ki. Sizin gibiler hoca olsa ne olur bu ülkede Allah aşkına ya? Büyük Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk varken siz neyin bokusunuz Allah aşkına? Neyse arkadaşlar, fazla agresifleşmeye gerek yok dediğiniz gibi kendi kafanızla, kendi çizdiğiniz programlarınızla, tamam mı? Kendi yapacağınız kabiliyet